Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim Eleni'yi öptüğümü? Yüksek kaldırımda güpegündüz Melahat'i almışım da sonra Alemdar'a gitmişim, öyle mi? <laughs> Onu sonra anlatırım. Fakat kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Hı? Güya bir de Galata'ya dadanmışız. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşuz soluğu. <laughs> Geç bunları anam babam, geç. Geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı. He. Ya o muallayı sandala atıp ruhumda hicranını söyletme hikayesi? Hı?